Oh be, yemin ediyorum şu karıyla kızla sahile gelmektense köpeğim Garip'le geldim buraya misler gibi.
Nothing beats sun.
Garip ne oldu oğlum? Ne oldu Garip, neye havlıyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey görüyorum orada ama ne? Ne o? Garip gitmemiz lazım oğlum buradan.
Daisy, we need stay close to me.
Garip koş oğlum. Koş oğlum, hızlı koş. Ya ben bu sahile ne zaman gelsem başıma bir şey geliyor zaten. Garip neredesin? Oğlum burada mısın? Koş oğlum. Lavlı tsunami geliyor. Koş, koş Garip koş. Koş oğlum. Koş. Kaçın, şehri boşaltın. Şehri boşaltın. Garip koş. Garip araba çarpmadı değil mi sana?
I haven't run like
İyi tamam koş Garip gel. Şu dağa çıkarsak bize hiçbir şey olmaz oğlum. Çabuk oğlum, lav gelmeden koş. Koş gir buraya. Nerede merdivenler? Nerede? Aha monster varmış. İndirimli mi bunlar? Aha balon buldum oğlum. Gel bir fikrim var gel. Gel koş. Gel çabuk çabuk. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Şunları al balonları. Garip. Tut şunları ağzından. Çabuk hadi. Hadi uçuyoruz hadi. Hadi oğlum. Uçacaksın. Uçacaksın. Havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin. Kalbime konacaksın.